Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün sizlere kayıp eşya bulma sekansını ve bunu nasıl uygulayacağınızı göstermek istiyorum. Buradaki özellik nedir? Biz bir şeyi yaptığımız zaman bilinçaltımız yaptığımız her şeyi kaydeder. Bazen kafamız karışık olur. Başka şeyler düşünürken diyelim gittik anahtarımızı bir yere koyduk ama kafamızda başka şeyler var. Daha sonra arıyoruz. Ben anahtarı nereye koydum? Bir türlü bulamıyorum. Kaybettim galiba diyoruz. Arıyoruz, arıyoruz, bulamıyoruz. Böyle durumlar yaşıyorsanız yapmamız gereken kayıp eşya bulma sekansını aktive ederek yeniden bilinçaltı zihnimize bakarak nereye koyduğumuzu hatırlamamız, gidip onu bulmamızdır dostlarım benim. Bazı arkadaşlar daha önce kayıp eşya bulma çalışmasını yaptı, bulamadı. Eğer bulamıyorsanız, koyduğunuz yer aklınıza gelmiyorsa ya da bir yere koydunuz düştü. Orayı aramıyorsanız bilin ki o eşya bir şekilde hayatınızdan çıkmıştır. Yani çalınmış olma ihtimali var. Eğer bir eşya sizin bilinciniz dışında alınmış götürülmüşse ve siz onu görmemişseniz bilinçaltınız zaten onun çalındığını nereden bilecek? Bilemez. Çünkü bu eylemi yapan başka biri. Siz bununla ilgili herhangi bir donanıma, bilgiye sahip değilsiniz. Ama diyelim ki eşyanızı bir yere koydunuz. Unuttunuz. Bu insanlık hali. Kafanızda binlerce soru, binlerce probleminiz var. Arada anahtarı bir yere koymuşum. Sonra da deli danalar gibi etrafta onu arar dururum ve bir türlü nereye koyduğum aklıma gelmez diyorsanız gelin birlikte bugün muhteşem bir çalışma yapalım dostlarım benim. Öncelikle kendinizi bir anten gibi düşünün.
Neyse kayıp eşyanız, onu böyle bir gözünüzü kapatarak hayal edin. Ona bir renk verin dostlarım benim. Ve şu anda nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Aynı şekilde daha önce de yaptırdığım gibi her tarafı tek bir renk görün. Farklı bir renk. Sarı olabilir, kırmızı olabilir. Eğer diyelim ki etrafı hep sarı görüyorsanız ya da kırmızı görüyorsanız kayıp eşyanıza da zıt renklerden birini rengini verin. Yani diyelim ki kırmızıysa etrafınız yeşil rengi verin kayıp eşyanıza. Bilinçaltınız şimdi evinize baktığında ya da bulunduğunuz odaya baktığında her şeyi kırmızı görüyor. Ama sizin yüzüğünüz yeşil. İyice bakacaksınız bu odaya. Yeşili nerede görüyorsunuz? Göremiyor musunuz? Şimdi benimle birlikte kayıp eşya bulma sekansını aktive edelim dostlarım benim. Bunu öncelikle doğum tarihinizi biliyorsanız sıfırlarını çıkarın. Gün, ay, yıl şeklinde dizin yalnızca rakamları o şekilde. Bilmiyorsanız kendinizi belirlemek için memleketinizi söyleyeceksiniz. Yani ben Kıbrıs Güzelyurt'tan Cavit Çağ. Eğer doğum gününüzü biliyorsanız ben Cavit Çağ 2, 3, 8, 1, 9, 5, 9 doğum gününü pin olarak söyleyeceksiniz. Arkasından kayıp eşya sekansını aktive ediyorum yüzüğümü bulmak için. Ya da kayıp eşyanız hangisi ise nereye koyduğunuzu unuttuğunuz eşyanız neyse bir türlü bulamıyorsunuz, o eşyanın ismini söyleyin. Kayıp eşya bulma sekansını aktive edin. Eğer hazırsanız, elinize bir kalem bir kağıt aldıysanız şimdi size kayıp eşya bulma sekansını Veriyorum. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. Yeniden tekrarlıyorum. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. Evet dostlarım benim. Bunu yazdıysanız şimdi harekete geçelim. Gözünüzü kapatın ve iki elinizi böyle kalbinizin üzerine yerleştirin. Üst üste gelecek şekilde kalp çakranıza. Ve şimdi kayıp eşyanız neyse dediğim gibi renkleri oluşturun kafanızda. Her taraf kırmızı ya da siz hangi rengi verirseniz. Ama verdiğiniz rengin zıt rengi de eşyanız olsun. Kalbinize koydunuz, derin nefes aldınız. Evet, ben Cavit Çağ. 2, 3, 8, 1, 9, 5, 9. Ben yüzüğümü kaybettim. Şimdi kayıp eşya bulma sekansını bütünün ve benim en yüksek hayrıma Allah'ın da yardımıyla aktive ediyorum. Gözünüzü kapatın. Her taraf kırmızı, yeşile bakın ve tekrarlayın. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. 4, 7, 1, 8, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2, 4, 7, 1, 8, 9, 1, 4, 7, 2. Şimdi her taraf kırmızı, yeşili görüyor musunuz dostlarım benim? Kalkın, yeşili gördüğünüz yere gidin, bakın, yüzüğünüz, anahtarınız, flashback'iniz her neyse oradadır dostlarım benim. Evet, bunu uzun zamandır kaybetmişseniz suyunuzu da aktive edebilirsiniz. Ta ki beyniniz, bilinçaltınız onu hatırlasın. Suyunuzu da içebilirsiniz ve bu sekans size kayıp eşyalarınızı, nereye koyduğunuzu unuttuğunuz eşyalarınızın yerini hatırlatacak ve siz de elinizle koymuş gibi yeniden gidip bulacaksınız. Eğer bulamıyorsanız bilin ki o eşyanız birileri tarafından başka bir yere kaldırılmıştır ya da çalınmıştır dostlarım benim. Bu eylemi siz yapmış ve unutmuşsanız bunu kolaylıkla bulacaksınız. Ama başkaları sizden habersiz alıp başka bir yerlere koymuşsa ya da çalmışsa bulamayacaksınız. Bu yüzden Öncelikle biz kendimizi yoklayalım. Bunu nereye koydum? Kimseyi suçlamadan. Eğer o kırmızı içerisinde yeşili göremiyorsanız umudunuzu kesin dostlarım benim. Çünkü ya çalınmıştır ya da başka biri tarafından alınıp sizin haberiniz olmadan başka bir yere götürülmüştür. Geçen videomda sorulan sorulardan biri de ben bekarken soyadım başkaydı. Özellikle kadınlar evlendikten sonra başkadır, değişti diyorlar ya da yeniden ayrıldım. Şu anda hangi soyadını kullanıyorsanız dostlarım benim. Çünkü eylemimizi şimdi yapıyoruz ve şimdi ben buyum. Evet dostlarım benim, hepinize kolay gelsin. Kayıp eşyalarınızı bulun ve rahatlayın. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, videolarımı paylaştınız. Ailemizi büyüttünüz. Artık 50 binleri geçtik. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Bundan daha iyisinin olması için neler mümkün? Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.